Selamun aleyküm sevgili dostlar. Engin kardeşim geldi az evvel. Ee, aslında kendisi Esenler'de ikamet ediyormuş ama Avcılar civarından aramıştı beni. E, gittim metrodan aldım kendisini. Bir sekiz tane bıçağı vardı. Dedim öncesinde bir video çekelim. Dedi ki abi ben e, videoya çıkmasam olur mu? Bu e, sonuç itibariyle en doğal hakkı. Videoya çıkmak istemedi ama bıçaklarını biledik. Tek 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 elden geçirdi. Tek tek elden geçirdi. Ee, bir tanesinin sadece burnunda abi şurayı biraz daha alabilir miyiz dedi. Onun dışında herhangi bir şey yapmadık. Ee, iki tane Victorinox'u var. İki tane Victorinox'unun e, bileme tarzlarını ikisini farklı biledim ki ona e, onunla konuştuk. Onların notunu alacak Allah'ın izniyle. Şimdi tabii kendisine çevirmiyorum. Sadece sesinden faydalanacağız. Ee, izlenimlerini alalım. Evet Engin kardeşim.
Ustacığım öncelikle ellerine sağlık. Yani güzel bir işçilik oldu.
Allah razı olsun.
Ben normalde bıçakla alakalı biraz böyle hassasım. Yani bıçağı böyle usta bilediği zaman ben alırım. Sağına bakarım, soluna, soluna bakarım. Dönüklüğü var mı, kırıklığı var mı? Çok ince bilenmiş mi? Yani bazen çok ince biliyorlar mesela. Daha bir bıçağı hayvana vurduğunda bıçağın kafası dönebiliyor. Dolayısıyla mesela hayvanda ilk vuruş çok önemli. Bir tane bıçağım vardı mesela benim. O bana beş altı sene önce bir sıkıntı çıkarmıştı. Usta çok ince bilemişti. İlk bıçağı atınca bıçak döndü. Çok sıkıntı çıkardı ama şimdi elhamdülillah mesela bıçaklara baktığımda böyle ince, çok ince bilenmemiş. Çünkü çok ince bilenmesi problem. Yani birinci hayvanda olmazsa ikinci hayvanda mutlaka problem çıkarır. İkincisi Allah razı olsun mesela dedim ki uçları böyle V şeklinde olmuş bıçağın. Böyle V şeklinde olmuş. Bu da uzun süre yani bunu kullanabileceğini gösteriyor. Bir de ben bıçağın şurada şey dikkat ediyorum. Sağında solunda dönüklük var mı yok mu diye abi. Mesela şöyle tırnağımıza koyduğumuzda sağ tırnağımıza yapışıyor. Sol tırnağımıza yapışıyor. İkincisi bıçağa baktığımızda bıçağın keskin tarafında parlaklık var mı? Mesela dedim ki hiçbirisinde yok. Dolayısıyla bence gayet böyle mükemmel bir iş oldu. Ellerinize yüreğinize sağlık abi.
Sevgili dostlar, Allah razı olsun. Şimdi kendi düşüncesi ve kendi görüşü de e, ben bıçaklarımı aslında yağ taşıyla biliyorum ve ben bu bıçakları en az e, bu manada üç senelik bilettim. Yani e, şunu demeye getiriyorum. Sana ben bilettim, bu ağız yapısını yaptırdım ama yaptırdım ama geriye dönük iki sene ben bileceğim bıçaklarımı. Kendim bileceğim, kendim elden geçireceğim.
Biz de kendimizce nacizane iki bıçakta şey tecrübesini e, yaşadık. Mesela e, daha önceki e, bilemeci kardeşlerimiz şuraya ya zımpara, e, şerit zımparayla ya da e, yuvarlak olan şerit zımparayla ya da taşla girildiğinde şuralarda çökmeler oluşuyor. Bu çökmeleri gidermek için uğraşırken o dikkatini çekti. Abi çok uğraşıyorsun. Mesele buraları stabil hale getirebilmek için deyince Allah razı olsun, o da <laughs> e, bizi onur etti. Abi sen severek yapıyorsun. E, ben bu işi sende hissettim. Yani severek yapılmadan da olmaz. Evet arkadaşlar, gerçekten severek yapılmadan olmaz. Bakın derdimiz, her zaman söylüyorum, derdimiz herkes bizden memnun olacak diye bir mana yok. Ama biz gönlümüzü koyarak bilemeyi yapalım. Sonra eksiğimizi de bunu kullanan arkadaş dostane ve bizi düzeltme adına yapıcı eleştiriler olsun her zaman. Az önce ne dedim? İlk bıçağını biledim ve makinaları kapattım. Eline verdim. Öyle test etti, böyle test etti. Şeyini de e, masat verdim yanına. Efendime söyleyeyim, e, deri masatı da verdim. En son mesela bu bıçak için çok ucundaki şuradaki mesele için. Hatta e, öncesinde bu bıçağın ucu çok fazla kalın, farkında mısın dedim. Ona göre de incelttim ama demek ki o inceltme esnasında bile bir iki çapağı bırakmışız orada. Yani aslında şuraya gelmeye çalışıyorum. Ustayla aynı yerlerde birleşebiliyoruz. Yeter ki doğru dili konuştuğumuzda daha olumlu sonuçlar çıkıyor. Ben şunu söylüyorum. Arkadaş buradan gönlün mutmain olmadan çıkma. Niye? Şimdi burayı bana söylemeseydi çıktığında e, bu sekiz bıçağın sekizinin de burnu kesmiyor olabilirdi. Yaklaşık yarım saati geçti değil mi? kırk beş dakika, bir saat.
Hemen bir, bir saat oldu hemen. Bir saat oldu.
Bir saattir buradayız. Bu sekiz bıçakla uğraşıyoruz. Seve seve uğraşıyoruz. E, sohbet ederek uğraştık. E, buradan da Allah'ın izniyle inşallah gönlü mutmain olarak gidecek.
Yani şunu söyleyeyim ustaya. Ben şimdi bıçakların hepsini böyle bir bir baktım. Sadece demiş olduğum bir tane vardı. Onu da hallettiniz.
Şu.
He, Allah'ın izniyle bu bıçaklarla yani yüzlerce hayvanı çok rahat bir şekilde kesebilirsiniz. Sıkıntı yok yani. Ben onu görüyorum ya.
İnşallah. Ben de sana şunu söyleyeyim. E, Victorinox'un e, daha önce bilenmiş Victorinox'un, daha önce bilenmemiş Victorinox'un.
Evet. Bilenmemiş. Aynen.
Bunu daha geniş biledim.
Tamam.
Çünkü bilendiğinin ekstra şeylerini alabilmek için, toparlayabilmek için bunu da bir ağız açımı yaptım.
Evet.
Sana kolaylık olsun diye bir iki sene böyle git diye.
Eyvallah.
Hayırlarda kullan kardeşim.
Teşekkür ediyorum. Zeki abi, Allah razı olsun.
Eyvallah, Allah razı olsun.
İşini güzel yapıyorsun. Allah-u Teala işini bereketli kılsın inşallah abi.
İnşallah, inşallah.
Eyvallah.
Ee, Rabbim utandırmasın her iki tarafı da.
Amin abi.
Sevgili dostlar, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.